Fırtına öncesi sessizlik. Spor tarihine altın harflerle kazınmış mücadelede takımları sahada defalarca izledik.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Önemini hiç kaybetmemiş, hiç de kaybetmeyecek bir rekabete yeniden şahit olacağız. Her şeyin merkezinde ise takımların birbirine karşı kaybetme korkusu yatıyor. Burada kazanmak bir zorunluluk. İşte buradayız. Cesaretin, coşkunun, özgüvenin tam ayarında gösterişle karışımı. Ses seviyesi çok yüksek. Maç başladı. Beşiktaş, Trabzonspor'a karşı. Yeniden karşı karşıyalar. Sezonun ikinci yarısına heyecana kaldığımız yerden devam ederek başlıyoruz. Defansın arkasına Rafa Silva sol kanatta ilerliyor. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Onuachu kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Mustafa Eskihellaç. Muçi pası yakalamak istiyor.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Güvenli oynuyor. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Ve müdahale geldi.
İki tarafın da aşırı güvenli oyunu ortaya kısır bir maç çıkardı.
Müdahale hiç gecikmedi. Kurtulmayı başardı. İşte geliyor. Kaleci rakibin planını anladı. İlerleyecek bir yol buldu. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Oyunu iyi açtı. Tammy Abraham. Can sıkıcı bir durum. Tehlikeli bir pas. Oleksandr Zubkov topu açıkta yakalıyor.
Ortayı gönderiyor. Ve top havada. Barış Alper Yılmaz. Skor tabelasında henüz bir değişiklik yok. Durum hala 0-0. Ve pasa müdahale geldi. Rafa Silva güzel etkili bir koşu. Rafa Silva! Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Trabzonspor isabetli paslar yapmayı başardı. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Yakın şut çekiyor. Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor. Değerli fırsatlar izlediğimiz bir yarının ardından konuşulacak çok şey var. Ama hala başladığımız yerdeyiz. Hakem ilk devreyi bitiren düdüğü çaldı.
That was the first half.
Son saniyeleri nefes kesen bir ilk yarıyı geride bıraktık.
Let's hope the boys can turn it up for the second.
Bu tempoyla ikinci yarıya başlarlarsa seyir zevki iyiden iyiye yükselecek demektir. Umarım öyle de olur.
Bu maçta gol dışında her şey var. 0-0. İkinci yarı başladı.
İlk 45 dakikada umduğumuzu bulamadık. Büyük bir çaba sarf edilse de bitiricilik alanında zayıf bir performans sergilendi. Sahneye çıkıp sihirli bir dokunuş yapacak kahraman çıkmasını bekledik ama olmadı.
Sert bir hamle geldi. Çok sert. Ve atakları şimdilik sona erdi. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. En-Nesyri kabahatinin farkında gibi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Yakalayabilecek mi? Soldan iyi ilerledi. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Güzel ve vurdu. Çok azimli bir futbol oynuyor.
Substitution in progress.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Yükseklere çıkıyor. Sıra dışı bir müdahale.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Kullanacakları ikinci korner bu. Çok güzel fırladı. Pek de istediğini alamıyor gibi görünüyor.
Tek eksikleri bitiricilik. Hücumlarının geri kalanının ne kadar iyi olduğunu hepimiz görüyoruz.
Substitution.
Amrabat mücadeleden galip ayrılıyor. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Ve top ortada. Keyifli bir maç olduğunu söylesek yalan olur. En azından skor bu durumu yansıtıyor. Hala 0-0. Visca, Masuaku topu geri almayı başarıyor. Takım arkadaşını yolladı. Müthiş fırsat. Gol! Sonunda eşitlik bozuldu.
Bana sorarsan gol atmak için daha iyi bir zaman seçemezlerdi.
Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
The goal scorer for Besiktas after 73 minutes is number 19, En-Nesyri.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Mükemmel bir performans.
En-Nesyri.
İşler zorlaştığında genelde güçlü olan taraf oyunu dikte etmeyi başarıyor.
En-Nesyri. Substitutions taking place.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Gol şansı. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Şu an için iki takım tek farklı skor. İşte şans. Skor eşitlenecekti.
Bunu niye daha erken yapmadılar diye düşünmeden edemiyorum. Yine de umut verici.
Substitution for Besiktas, number 9, Tammy Abraham.
Evet, kenarda ısınan oyuncuları görüyorum.
Number 4, Soyuncu. Number 7, Amrabat. Number 19, En-Nesyri.
Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Number 53, coming on the field, number 8, number 14, number 2, Ndidi.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Number 30, number 94, Talisca.
Kemik seslerini duyar gibiyiz.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Ve müdahale geliyor. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
There will be 5 minutes added time.
Beşiktaş karşı hücum fırsatı arıyor.
Yani artık biraz daha acele etseler iyi olur. Topun karşı sahaya çok daha hızlı geçmesi gerek.
Çok önemli bir müdahale. Mustafa Eskihellaç. Güzel bir pas geldi. Güzel yakaladı. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Beşiktaş kazandı. Attıkları tek gol yetti. Hangi açıdan bakılırsa bakılsın güzel bir galibiyetti. Maç bitti. Düşüncelerin neler?
There you have it, a fine win for our boys.
Bu mükemmel bir galibiyetti. Bunun gibi maçlarda tabeladaki skor maçta olan her şeyi meşru kılıyor.
This is just what we like to see.
Taraftarlarla beraber galibiyeti kutlayan oyunculara bakın. Eski ateşli derbileri hatırlatan bir sahne.